Evet. Gençler, polinomlarda çarpma konusunda ikinci örneğimizi sunuyorum. Şimdi Px 1, 2, 3, 4, 5, Qx 1, 2, 3, 4. 5 çarpı 4 20 çarpma yapmam gerekecek. Px Qx'in çarpımında, evet bakın soruya bakın. X üzeri 4'lü terimin katsayısı kaçtır diyor. Yani hepsini çarpmana gerek yok. Neyi elde edeceğiz? X üzeri 4'lü terimleri elde etmeye çalışacağız. O zaman Px'in 4x üzeri 4 ile eksi 2'yi çarptığımız zaman dikkat ederseniz ne oldu? Eksi 8x üzeri 4 oldu. Bu bir. İkinci olarak bununla herhangi bir sayıyı çarpmamız mümkün değil. Çünkü x üzeri 4'lü terimi elde edemiyoruz. Peki geliyorum. X küple eksi 4x'i çarpıyorum. Bu x'ini çarptığımda eksi 4x üzeri 4'ü elde ediyorum. Sonra 2x kareyle eksi 2x kareyi çarptığımda eksi 4x üzeri 4'ü elde ediyorum. Ve eksi 3x ile 3x küpü de çarptığım zaman eksi 9x üzeri 4'ü elde ediyorum. Biri herhangi bir sayıyla çarptığımızda x üzeri 4 terimi elde edemiyorum. Dikkat ederseniz hepsinin derecesi x üzeri 4 oldu. O zaman katsayılarını topluyorum. Eksi 12, eksi 16 ve eksi 9, eksi 25. O zaman bizim x üzeri 4'lü terimimizin katsayısı nedir? Eksi 25 olur. Dikkat ettiyseniz sadece x üzeri 4'lü terimi elde edeceğim ifadeleri birbirleriyle çarpmış bulunmaktayım. Evet, iki polinomun eşitliğinden bahsedeceğiz şimdi. İki polinomun eşit olması için aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olmalıdır. Dikkat ederseniz gençler bir örnekle anlatalım. Px ve Qx'e birbirine nedir diyor? Eşittir diyor. Eşit ise buradaki x küpün önündeki katsayı a eksi 4, buradaki x küpün önündeki katsayı 2'ye eşit olmalıdır. O zaman ne diyorum? A eksi 4 2 olmalıdır. Dolayısıyla a ne olacaktır? 6 oldu. Peki 3x kare. X karenin önünde ne var? Eksi c artı 1 var. O zaman eksi c artı 1 eşittir 3 olacaktır. Ben bunu eksi 3'ü eksiyi diğer tarafa atarsam c artı 1 eşittir eksi 3'ten 1'i de diğer tarafa atarsam c ne olmuş olur? Eksi 4 olmuş olur. Şimdi dikkat eder misiniz gençler? Burada x'li ifade varken burada x'li ifade yok. O zaman buranın da olmaması gerekiyor. Ne olması lazım? Katsayısı 0 olacak. 2 eksi b'nin 0 olmasından b de 2 olur. Onu da bulduk. Ve şimdi şu anda arkadaşlar a artı b'nin sabit sayının da ne olduğunu gözlüyorsunuz? Eksi d. A artı b eşit eksi d'dir. A ile b'yi bulmuşuz. A ile b'nin toplamı nedir arkadaşlar? 6 ile 2'dir. O zaman ben buraya 8'i yazdığım zaman eksi d eşit 8'den d ne olmuş olur? Eksi 8 olmuş olur. Dikkat edin, bize sorduğu soruya gelelim. Evet, sorduğumuz soru şu olmuş oldu.
Şöyle A'nın değeri 6, B'nin değeri 2, eksi 2, C'nin değeri eksi 4, eksi de burada olduğu için artı 4, D'nin değeri eksi 8, eksi de burada olduğu için artı 8 ve bunları toplarsak 8, 12, 18, 2 çıktığı zaman 16 sonucunu bulmuş oluruz. Dikkat edin, polinom eşitliği bu. Bakın gene güzel bir soru. Verilen bir ifadede arkadaşlar bu ifadenin buna eşit olduğu söyleniyor. Öğrenciler şu yanlışa düşecektir. Bunu çarpayım. Sonra dereceleri eşit olanların katsayılarını eşitleyeyim. Hayır. Ne istiyor bizden? A artı B artı C artı D istiyor. Dikkat ediyor musunuz? A, B, C, D sanki bunların hepsini toplar gibi. O zaman x'in yerine ne vermiş oluyoruz aslında biz biliyor musunuz? 1 vermiş oluyoruz. X yerine 1 verdiğimiz zaman A artı B artı C artı D. Tabii ki bu tarafta da x yerine 1 veriyoruz.